Merhaba Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olan arkadaşlar. Ekim ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ediyorum ve hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlayacağım. Evet, 6 tane kart aldım. 2 Ekim'de de Terazi burcunda bir güneş tutulması var. Bu da sizin tam 7. evinizde, yani tam karşıt ilişkiler alanınızda. O yüzden burada farklı bir kart kullanacağım. Çünkü her türlü ikili ilişkilerinizi ilgilendirecek bir alandan etki alıyorsunuz. Bu aşk olur, evlilik olur, iş olur. Her türlü sözleşmeli ilişkinizi ilgilendiren bir alan. Bakalım buradaki destekten size neler gelecek? <clears throat> Evet koçlar, bakalım Ekim ayında ve özellikle tutulmayla beraber ne olacak? Aa, bakın kral kartı çıktı. <laughs> Evet, yılın kralı, asıl erkek, asil erkek, koruyup kollayan babacan, güçlü bir kişilik, her zaman senin yanında olacak. Şimdi bu kral siz de olabilirsiniz. Size destek verecek bir kişi de olabilir. Bu hani kadın koçlar için bu bir baba, eş, patron, size destek verecek bir kişi. Şimdi parayla ilgili bazı mevzular da var. Evet, burada sanki toprak altılısı çıkmış. Maddi anlamda bir desteğe, yardıma ihtiyacınız olabilir. Bu yardımı size işte bu kral <laughs> verecek. Bir yardım alacaksınız. Çünkü burada su beşlisi çıkmış. Bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bir pişmanlık, hayal kırıklığı, bir hata, bir hatanın, yapılan bir hatanın telafi edilmesi gibi de bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi 7. ev, yani karşı alanımız bizim açık düşmanlıklarımızı da gösterdiği için hani burası biraz uyarı niteliğinde de olabilir.
Düşmanlıklara, dolandırıcılıklara, yalanlara, hilekar kişilere karşı dikkatli olun. Paranızı çalabilirler, sizi kandırabilirler tarzında bir yorum da olabilir. Eğer maddi durumla ilgili, parayla ilgili bir dolandırıcılık söz konusu olursa bunun telafisi olacak, hem de çok güçlü bir kişi tarafından. Yok eğer sizden yardım isteyen bir kişi karşınıza çıkarsa bu yardımı da siz zaten bu güçlü kişiliğinizle ona çok güzel bir şekilde sunacaksınız. Burada biraz tabii kupalar olduğu için su beşlisi duyguları ilgilendiren bir durumda var. Bir kişinin yaptığı bir hata, ne bileyim yanlış sizi üzebilir, kırabilir. Bir kişinin işte güneş tutulması dedik. Hani arkanızdan çevirdiği işler, ne bileyim düşmanlıklar ortaya çıkabilir. Bu sizi üzebilir arkadaşlar. Şimdi öncesinde ne olmuş diye bakarsak, evet, öncesinde su onlusu çıktı. Çok güzel. Hani evlilik, evliliği ilgilendiren her türlü durum, ev içerisindeki saadet dolu günler diyebiliriz. Hani eğer evli ve çocuğunuz, çoluğunuz varsa mutlu bir ortam olabilir. Bir de tevafuk kartıyla birlikte çıkmış. Bu şanslı güzel karşılaşmalar, aslında kadersel karşılaşmalar. Belki eğer bekar olanlar varsa, evlenme niyetinde olanlar varsa, tesadüf eseri kadersel eşinizle bir tanışma, karşılaşma ortamı da ayarlanmış olabilir. Sanki burada öyle bir şey var. Kadersel eşle karşılaşma. Evet. Bekar için olanlar için böyle. Ama evli olanlar, çocuğu olanlar için bu da hani başımıza gelecek kadersel bazı olaylar var. Bunlar için bir uyarı niteliğinde olabilir ki şu ortada çıkan kartlar gerçekten belki bir düşmanlıkla karşılaşacaksınız, bir ihanet, bir dolandırılma, maddi anlamda bir dolandırılma olabilir, bir kayıp yaşamak olabilir. Hani bir anda karşılaşacağınız kadersel bazı durumlar, bir güven eksikliği, güvensizlik durumları olabilir. Ama bekar olanlar için de kesinlikle bu evleneceğiniz kişiyle tesadüfen kadersel anlamda bir karşılaşmayı simgeliyor diyebiliriz. Güzel aslında. Burası çok mutlu. Zaten evli olanlar için de yani güzel, yolunda giden bir durumun bir anda karışması gibi. Bakın şurada da şimşekler, yıldırımlar var. Hani bir anda gerçekleşen bazı olaylarla yüzleşmek gibi çıktı. Biraz burada çünkü duygusal anlamda da bir kırgınlık, küskünlük, dargınlık olacak gibi. Şimdi toprak dörtlüsü ve karma. Karma zaten kadersel ilişkileri gösterir. Toprak dörtlüsüyle birlikte çıkmış. Bu da kontrol dışı, yani maddi durumlarla ilgili kontrol dışı gelişecek bazı durumları gösteriyor. Evet, parayla ilgili sanki karşınızdaki kişiyle, bu iş ortağınız olur, eşiniz olur ya da yeni tanıştığınız birileri, ortaklarınız olabilir. Karmik bazı durumlar, yüzleşmeler ve burada bir kontrol, yani kontrol etme gerekliliği gibi. Sanki birisi sizin hakkınızı gasp edecek, hakkınız olan para için mesela bu benim diyecek gibi. Hani vermekten imtina edecek, hakkınızı almakta zorluk çekeceksiniz gibi bir durum var. Ermiş ve narsist, evet. Narsist kişi ve burada bir ermiş kartı ile birlikte çıktı. <laughs> İkisinin yan yana çıkması da çok yani gerçekten garip. Bu narsist kişi sizi manipüle eden kişi. Ermiş kişi de sizin dikkatli olmanız gerektiğini size gösteren, akıl hocalığı yapan kişi ya da bir danışmanlık aldığınız kişi arkadaşlar. Evet, bir kişinin sanki özünde tanıyacaksınız o kişiyi. Yani öyle bir olay karşınıza gelecek ki maddi manevi, artık hem maddi anlamda bazı durumlar hem de duygusal anlamda da belki ona çok fazla şeyler yüklemiştiniz, çok güvenmiştiniz, çok sağlam görmüştünüz. Ama öyle bir şey yaşarsınız ki Bu kişiyle ilgili birçok şey açığa çıkabilir. Siz onun nasıl, ne kadar narsist olduğunu, sizi manipüle ettiğini, durumu manipüle ettiğini, olayları kendi tarafından bakarak kendi lehine çevirmeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Evet, böyle bir gözlem yapacaksınız. Ve ermiş kartı da diyor ki ya bir kişiye danış, akıl al. Hani bu konuda kendi başına davranma, sakin ol. Hani danışmanlık almak istiyorsan al diyor. Birilerine sor yani. Ne yapmam gerekiyor diye sor diyor. Bakın gene para mevzuları. Ve su prensi çıkmış. Prensler tabii küçük çocukları, gençleri de simgeler ama bir kısmet var. Bakın bir kısmetiyle birlikte gelecek. Belki sizden yaşça küçük bir kişi size yeni bir teklifle gelecek bir kişi var. Bir teklif alacaksınız. Ve bu durum, bu parayla ilgili, maddiyatla ilgili durum her neyse çözülecek arkadaşlar. Hakkınızı alacaksınız. Para akışı kesinlikle kontrol altına alınıyor. Herhangi bir kayıp yok. Ama size yeni teklifler var. Belki iş teklifleri, belki duygusal anlamda da teklifler olabilir. Çok kısmetli, güzel teklifler var. Burada da paranızın değerinin artacağını söylüyor. Evet. Aynı zamanda evlilik göstergesi. Şununla birlikte çıktığı için bakın su onlusu burada çıktı. Bu da burada çıktı para. Evet. Burada yeni bir sözleşme, yeni bir anlaşma, yeni bir teklif, içinizi rahatlatacak bir durum karşınıza gelecek. Evet koçlar. Bakalım bu yaşayacağınız bir anda olacak olay nedir? Yani sizi biraz tepetaklak edebilir. Bir kişi hakkında gerçekten hiç ummadığınız şeylerle karşılaşabilirsiniz. Size yaptığı bazı davranışlar, tavırlar sizi kırabilir gerçekten. Ama sakin olun, sessiz kalın, gerekli kişilere danışın, yol göstericiler olsun hayatınızdaki olacak bir kişi size çok büyük bir destek verecek. Toparlayacaksınız bunu ve yeni anlaşmalar, sözleşmeler, yeni teklifler geliyor arkadaşlar bunun arkasından. Aslında güzel yani.
Bakalım şuradan bu tutulmayla ilgili size bir mesaj gelsin. Kart çekelim. Bakalım ne yapmanız gerekiyormuş. Aa. <laughs> Cinsel gücünü uyandırarak canlılığı ortaya çıkar diyor. <laughs> Sanki bu biraz kundalini enerjisiyle ilgili geldi. Cinsel gücü uyandırmak. Değişik bir kart geldi. 19 numaralı kart. Hani buradan pek bir şey kuramadım ama bir kart daha çekeceğim sizin için. Kırılganlık uçurumu. Bakın bu daha anlamlı sanki. Yargıların kanar ve duygularını zayıflatır. Sakinleşmek ve dinginlik bulmak için kendine zaman ayırman gerekiyor diyor. Yani biraz dingin ve sakin kalman gerekiyor. Bakın köprü, köprüden yani bir köprüden geçilecek. Sanki böyle Sırat Köprüsü gibi çok böyle şey bir köprü. Hani öncesi ve sonrası diyeceğimiz bir köprüden geçiş var ve bu köprü çok aydınlığa doğru gidiyor arkadaşlar. Bu köprüyü geçerseniz önünüz çok aydınlık gibi duruyor. Evet. Yani ben şunu da kutsal cinsellik bu enerjiyi canlandırın diyor ama burada da enerjinin yukarıya doğru çıktığını gösteren bir sembol var. Yaşam enerjisinin aktifleşerek yukarıya doğru sizin enerjinizi yükselteceğine dair bir mesaj gibi arkadaşlar. Evet, aslında iki mesaj da gayet güzel. Evet koçlar, yükselen koç ve ay burcu koç olan arkadaşlar, tabii ki gerçeği en doğrusunu Allah bilir. Bunlar sadece potansiyel enerjilerdir. Siz de bu şekilde alın, kabul edin. Ekim ayı yorumlarınız bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız da çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.